Özel program yaptık. Ona göre. Ee, Muğlalı, Antepli arkadaş. O Çankırı şimdi ç- e, şeye bağlı değil mi?
Karabük'e bağlı.
Karabük'e bağlı. Manisalı arkadaş, İzmitli, Rizeli, Antepli arkadaş, Trabzonlu gelecek, Ankaralı arkadaş gelecek. Onlar yoldalar. Yetişebilirseler nasip.
yirmi dokuz yıllık arkadaş, asker arkadaşıyız. Her yıl e, bir yerde buluşuyoruz.
Devam ettiriyor.
Çok güzel.
Bu sene Erdal Çavuş'umuzun e, misafiriyiz.
Evet. Hoş geldiniz Çankırı'mıza.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Çankırı'mızı yeni yeni turizme kazandırmaya çalışıyoruz. Ben e, genel turları da yönetiyorum.
Tamam.
Sabah dokuzdan başlıyoruz. Akşam altıya kadar birçok insanı dolaştırıyoruz. Hayran kalıyorlar Çankırı'ya. Diyorlar ki Çankırı nasıl bir memleketmiş diyorlar. Ön yargıyla yaklaşmışlar şimdiye kadar. Bizler de bu ön yargıları yıkmak istiyoruz.
Evet.
Gelmiş olduğunuz mağaranın tarihi beş bin yıl öncesine dayanıyor. Hititlerden bu yana insanoğluna tuz konusunda hizmet vermekte. Ama ana oluşumu ise otuz beş milyon yıl öncesine dayanıyor. otuz beş milyon yıl önce buralar okyanusmuş. Tetis çöküntüleri ve depremlerle birlikte ana karalar oluşmaya başladığında bu görmüş olduğunuz tuz mağaramız, e, okyanusun tabanında kalan tuz birikintisi.
Hmm. Ee,
Deprem fay hattı gibi düşünmenizi istiyorum. Kars Kağızman'dan Nahçıvan'a kadar uzanan bir hat ama ana oluşum yeri burası. yüz elli metre kadar yerin altına ineceksiniz. bir kilometrelik mesafe turistik olarak ayrılmış olan kısım. Şimdiye kadar çıkartılan tuzlardan oluşan galerilerin uzunluğu ise yirmi beş kilometre. Bir müddet sonra parkın oradan döndüğünüzde de, e, insanlar genelde bana diyorlar ki ne kadar çorak bir memleket. Sağda solda hiç ağaç ve yeşillik göremiyoruz diyorlar. Bunun sebebi şu anda toprağın altında da görmüş olduğunuz tuz kayaçları. Devasa büyüklükte bir yer. Çankırı'da çorak olarak görmüş olduğunuz o bütün dağların altında tuzlar bulunmakta.
maşallah.
İçeriye girdiğiniz noktadan itibaren derin derin soluk almanızı rica ediyorum. Astım, bronşit, üst solunum yolu enfeksiyonuna iyi gelmekte. Aşağıya indikçe farklı galerilerle karşılaşacaksınız. Bu galerilerin bir kısmında kumandan heykelleri göreceksiniz. Kumandan heykelleri Göktürk döneminden kalan kumandan heykelleri. Neden yapılmış diye sorarsanız, Türk kelimesi ilk defa Göktürk Devleti'nin kurulmasıyla dünyaya yayılmıştır. Diğer bir kısımda ise metamorfoz çalışmaları göreceksiniz. Keçi boynuzunun balık formuna çevrilmiş halini. Neden keçi boynuzu diye soracak olursanız da Çankırı'nın ismi keçilerden gelmiştir.
Hmm.
Muhtemelen keçiler yüksek yerlere tırmanmayı, otun filizini yemeyi ve tuzlu ot yemeyi seven hayvanlardır. Belki de bu tuz mağarasının bulunumunda keçilerin de rolü olmuş olabilir.
Evet.
Bir kısımda ise çok büyük hayvan rölyefleriyle karşılaşacaksınız. Niye yapılmış bu rölyefler diye düşündüğünüzde sekiz buçuk milyon yıl önce Çankırı aynı Afrika gibiymiş. Yani o Afrika'da görmüş olduğumuz bütün hayvanlar bu topraklarda yaşamışlar.
Bir müddet sonra kuraklık başlayınca çorak yerler denilen yerde bir tatlı su birikintisi kalmış. Bütün hayvanlar oraya hücum etmişler. Dolayısıyla da çok zengin bir fosil yatağı oluşturmuşlar. bin dokuz yüz doksan yedi senesinden bu yana Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin hocalarıyla birlikte orada kazı çalışmaları yapılmakta. Bulunan o değerli fosiller merkezdeki Kültür Bakanlığı'na bağlı olan müzemizde sergilenmekte. İşte o bulunan fosillerden simülasyon yapılarak bilim adamları o hayvanların atalarının gerçek hallerini bulmuşlar.